Merhaba hocam, benim adım Erva Nur Çetinkol. Size bir sorum olacaktı. Cennette televizyon seyredebilecek miyiz?
<laughs> Evet. Televizyon seyredersin yani, istiyorsan seyredersin ama böyle bizim diziler gibi diziler olmaz herhalde orada. Daha ahlaklı, daha temiz, daha güzel, aldatmanın olmadığı, şiddetin olmadığı, insanın sürekli ağlamadığı, sürekli adam öldürmediği, sürekli aldatmadığı, daha temiz, daha nezih, daha güzel <laughs> şeyler olur yani. Çünkü kul ne isterse ahiret aleminde Allah ona onu verir. İsteyen futbol maçı izler, Allah ona onu verir, futbol seyreder. İsteyen e, başka bir şey seyreder. Ama tabii o alemde sizin gözle görmediğiniz, kulağınızın işitmediği, e, hayal edemediğiniz şeyler, güzellikler olacak. Televizyon onların yanında çok ufak kalacak. Kainat bir televizyon önünüze e, olaylar televizyon gibi gelecek, göreceksiniz tabii ki. Teşekkür ederim. İlginç bir soruydu.